Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Online maçlara devam ediyoruz. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yorumlarda bu hesabı sat, yeni bir hesap, hesap al filan e, diyenler olmuş. E, öyle bir şey düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten oyun başladığından beri olan hesabım. Hiç yan hesap falan açmadım çünkü dediğim gibi çok fazla vaktim olmuyor. İkinci bir hesapla oynamaya hiç vaktim olmaz. E, hatta bu global versiyon gelmeden önce Japon versiyonunu da oynuyordum ben arkadaşlar. Global gelip de globalde Japon versiyonu yakalayınca Japon'u bırakmıştım. Bir ara yani ikisini de oynuyordum, düşünün. Sonradan globalden devam ettim ve şu andaki hesabım, mevcut hesabım. Ee, yan hesabım yok. Hani şu an için satmayı veya yeni hesap almayı da şu an için düşünmüyorum. Zaten yakında yeni oyun da gelecek. Ee, yeni oyun gelsin bakalım o nasıl çıkacak. Umarım güzel çıkar, beklentileri karşılar. Bu arada yaptığım ankete yanıt veren arkadaşlar olmuş. Yanıt vermeyenler de verirse severim. Aksiyon oyunu serisinde e, herhangi bir Call of Duty serisi önde gidiyor şu an. İkinci sırada Max Payne üçlemesi var. Üçüncü sırada da son üçleme olan Tomb Raider üçlemesi var. E, bu şekilde sonuçlanırsa herhangi bir Call of Duty serisini oynayacağım. E, bakalım sonuç ne olacak. Ama bu diğer oyunları hiç oynamayacağım anlamına gelmiyor tabii. Diğer oyunlar da çok sevdiğim oyunlar. Hatta açıkçası açık söylemem gerekirse Call of Duty serisinden çok daha sevdiğim oyunlar. Hem Max Payne hem Tomb Raider oyunları. Ee, onları da ileride oynamayı düşünüyorum. Ama öncelik tabii ki siz oy verdiğiniz için herhangi bir Call of Duty serisi olabilir. Yine ileride bir anket yapabilirim. Hani korku gecesi, korku oyunu seçenekleri sunup e, hangisini istersiniz diye veya işte dövüş oyunu olabilir. Bakalım, öyle şeyler aklımda var ama tabii bunlar için benim ihtiyacım olan tek şey zaman. Ee, şu anda da işte günde iki video atıyorum. Hafta sonu canlı yayın oluyor filan. Bunu çok zor yetiştiriyorum zaten arkadaşlar. Destekleriniz benim için önemli. Ee, destek verdiğiniz için teşekkürler. Yorumlarınız için teşekkürler. Yorumlarınız benim için değerli. Tüm yorumları okuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunları söyledikten sonra he, hafta sonu da e, transfer videosu gelecek arkadaşlar. Yine Japonlara atacağım muhtemelen. İçim böyle non-Japon'a at, non-Japon'a at diye böyle içimde hep non-Japon'a at e, diye bir e, ses var ama Japonlardan gittiğim için en azından orada solidleri üç solid tamamlamadan en azından non-Japon'a atmayı düşünmüyorum. Ekstrem bir şey olmadıkça. Orada üç solidi tamamlarsak tek bir renkte non-Japon'a atabilirim. Bir de oradan kadro kurarım arkadaşlar zamanla. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Dedik ve renk maça girdik. Bakalım kim gelecek. Bekliyoruz.
Şu sıralar, e, çektiğim videolar dışında ayrıyeten pek oynayamıyorum vakit bulup da tablette, telefonda o yüksel, o yüzden yükselemiyorum da yani. Evet, bekliyoruz rakibimizi arkadaşlar. Mesela Alan Wake serisini çok severim. Hem, e, gerilim hem aksiyon hepsi bir arada. Hikayesi çok güzel bir oyun. Hem de Türkçe yaması da mevcut arkadaşlar. Yani çok oyun var. Biliyorsunuz yeni bir oyun serisine başladım. Onu da takip ederseniz sevinirim. Steam oyun kütüphanem diye beş yüz elli bir tane oyun var. İlk on oyunu işte kısaca anlattım. Bu şekilde devam edecek o da her hafta, haftada bir video. Cumartesi veya pazar günü olacak şekilde. Evet arkadaşlar, dört yıldız Platinum bin elli dört K Schneider'ın kaptan olduğu, ya oyun seçiyor herhalde ya. Hep Japonum diye non-Japon rakip mi veriyor, ne yapıyor? Baksana arkadaş, üç tane bond, non-Japon bir kadro daha. Bu sefer relax oynayacağım arkadaşlar. Öyle hiç sinir minir yapmayacağım. Fark da yesem. Keyfine vara vara. Bakalım ne olacak. İyi seyirler diliyorum.
よし、やるぞ。負けるか。
Yarzo. Levin'den geçer mi bu top acaba? Uzağa pas atınca sıkıntı şu.
ドロップキックパスだ。
İleriye doğru momenti azalıyor aynı şutlardaki gibi ve daha kolay kesilebiliyor arkadaşlar.
ちり仕 事をさせて もらうぜ。
Şekil A'da görüldüğü üzere.
お見通しだよ。
Yine bu S-pas kesmeyle kesti. Yani normal dünkü videomda hatırlarsanız Rafael normal kesmişti.
こっち来い。僕が仕掛ける。
S yetmiş pası. Evet, topu rakibe verdik bakalım.
いいコースがあるぞ。
Bizimki alamıyor, görüyor musunuz? Izawa'nın da üstelik pas kesmesi iyidir yani.
行くぞ。
Oo, tam kebap oldu. Misugi pozisyon hazırladı Schneider'a. Tam kebap yani kale dibinden. Yani istese böyle pas veremez. Misugi aldı at dedi. Tam dedim engelledi ne güzel bize gelir. Ama yok, niye bize gelsin ki?
よし 来い。
Oyun niye topu bize versin ki? Al, hiç şey bile yapmıyorum. Ye bakalım golü.
Zaten kurtaramazsın. Seviyorum ama bu Schneider'ın şutunu, bakışını falan.
くそ、これ以上点はやらねえぞ。
Fest döneminde attık da çıkmadı işte. Hiçbiri çıkmadı arkadaşlar ya. Bir Espadas çıktı kaleci. Fest, başka da bir şey çıkmadı.
行くぞ、来い。
Hadi bir de buradan kes bakalım o zaman. Hyuga oraya kadar koşarsın umarım.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。行くぜ。
Görüyorsunuz. Moment düşüyor herhalde. Ne güzel kapıyorlar ya. Normal pas kesmeyle. Oh, kebap. Benimkiler hiç pas kesemiyor. Rakipler S yetmişi normal pas kesmeyle alıyorlar ya.
よし、来い、勝負だ。
Yani insan nasıl sinirlenmesin ki? Ama sinirlenmeyeceğim yani. Fark da yesem sinirlenmeyeceğim. Bir daha da böyle direkt pas atmayacağım.
突っ切ってチャンスメイクだ。行くぞ。それ、
En azından üst üste yapmayacağım yani.
行くぞ、勝負だ。さあ行くぞ、みんな。絶対に俺たちが勝つぞ。僕は必ず勝つ。
Geçti abi. Levin geçti.
どうだ。
İkinciyi de atar.
お前の弱点は見切った。よし来い。
iki sıfır.
破壊神は止められない。
Elini kırdı herhalde Wakabayashi'nin.
くそ。
iki sıfır mağlubuz.
勝負だ、来い。よし来い。
いけ、ドロップキックパスだ。勝負だ。
俺が相手だ。
Geçersin herhalde S yetmişle Misaki.
行くぞ、僕のテクニックを試すんだ。
Offside. Abi ayarlayamıyorum ya şu mouse'ta, yani şu offside mevzusunu anında basamadığım için mouse oraya getir filan. İlk yarı iki sıfır bitiyor arkadaşlar. Net skor. Net bir şekilde gerideyiz. Aynı devam edeceğim ya. Zaten yeniliyoruz.
けるもんか。
俺が勝負する。
僕が僕が止めなくちゃならない。行くよ。
Doğru tahmin. Geç onu. Koş Kojiro. Haydi bakalım.
俺はもう負けるのは 嫌だ。
Ne var bizde de kritik yaksan.
大空翼に負けるのはもうたくさんだ。
Rakipleri de yakıyorsun. Sağlam hidden'ı var. Windmill catch'e eklemiş.
そんな小細工俺には通用しない。ここだ。
Kurtardı.
Bir de Tsu'yla deneyelim
勝負だ。
わしが止める。
dedik ama
よし来い。
Ovaryan engelleyecek. Ovaryan maçapa girmeseydi iyiydi.
ええー、ボールは永遠に俺の友達。オーバーヘッドキックだ。
Engelledi. Habire engelliyorlar arkadaşlar ya.
行くぞ。受けて立ちます。
勝負だ。よし、いいコースがあるぞ。
Hadi işte. Aoi. E niye bize gelmiyorsun yani? Niye rakibe gidiyorsun? Bende olsa rakibe gidiyorsun. Rakipte olsa yine rakibe gidiyorsun.
守るぞ。
Oyun hiç benim tarafımı tutmuyor ya. Ya hiç mi tutmaz yani? Hiç tutmuyor.
うわー、この男は僕が止める。
Bir gold kritik yaktın şurada yani.
よし、
勝負だ。
俺が止める。
Şuraya bir yere atmam lazım.
勝負だ。きゅうじゅうどより鋭角なはちじゅうど。
Arkasına o var yanı.
おっ、
Ya yine offside ya. Müller aldı. Ayarlayamıyorum ki arkadaş. Dokunmatik oynamak çok farklı ya. Anlık görüp de oraya pas atmak, hemen mouse'u oraya getirmek.
俺がみんなをフォローしなくちゃ。
İlk yarı yediğimiz iki golle gitti yani. Bu sefer geç bari ya.
行くぜ。
Yine mi offside? <laughs> Offside'lar, offside'lar. Offside'lar, offside'lar. Oldu canım ya. Fantazi deniyor.
Bitti zaten. Maalesef kaybediyoruz arkadaşlar. Yani ilk yerde öyle iki başlangıçta da direkt pasla başlamasaydım belki de kaybetmezdim, bilmiyorum. Artık öyle yapmayacağım zaten. Buradan bu dersi çıkaralım bakalım. İşime yaradığı zamanlar da oluyor ama bu takıma karşı yaramadı çünkü otomatik pas kesmesi olan Kaltz var. İşte o arayan adam otomatik pas kesmesi olmasa da kesebiliyor yani. Moment azaldığı için. Neyse, yapacak bir şey yok. Hafta sonu umarım güzel bir transfer videosu olur. Keşke, keşke ilk adımda, ikinci adımda filan Japon istediklerimi alabilsem de kalanıyla da non-Japonlara atabilsem. Artık Brezilyalılara mı atarım, Almanlara mı atarım bilmiyorum. Keşke öyle bir şey olsa. Ama çok da ümitli değilim. Büyük ihtimal Japonlara tüm stepleri atarım. Artık oyun ne verirse diyorum. Ve videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar, destekleriniz için teşekkürler. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.